Türk marketi deyince aklınızda bir şeyler canlanıyordur değil mi? Şimdi Almanya'da Gelsenkirchen şehrindeyiz. Burada yeni bir market açıldı. Yeni bir konsepti var Türk marketi. Şimdi yanımda Onur Bey var, market sorumlumuz. Kendisinden bize biraz buranın içeriğini, detaylarını, konseptini, normalde Türk marketlerinden ne farklı burada? Bize ondan biraz bahseder misiniz?
Öncelikle değerli zamanınızı ayırdığınız ve bizi ziyaret ettiğiniz için çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Rica ederim.
Bize bu tanıtma fırsatını verdiğiniz için de ayrıca müteşekkirim. Biz de poşet marketleri olarak Almanya'nın ilk aile odaklı süpermarketler zincirini açmak için yola çıktık.
Hı hı.
6 tane ana değerimiz var. Aile, çocuk, ekonomi, etnik, sosyal ve entegrasyon.
Hı hı. Hı hı.
Bir marketteki insanların sadece temel ihtiyaçlarını gidermek için bir yer olmadığını, aynı zamanda sosyalleşmek için önemli bir yer olduğuna inanarak bu yolculuğa başladık.
Hı hı.
Bütün süpermarketlerimiz 2000 metrekarenin üstünde. Çocuklar için özel dizayn ettiğimiz oyun alanları, tuvaletler.
Evet, burası marketin içerisinde, bu arada gösterelim. Marketin içerisinde çocuklar için oyun alanı. Böyle bir şey gerçekten ilk kez gördüm. Çocuklu aileler için gerçekten çok iyi.
Evet, aynı zamanda burada çocuklar sadece birbirleriyle oynamayacaklar. Doğum günleri için bir sürü LCD ekranlarımız var. Onların doğum günlerinde onlar için her yerde isimleri yazacak, şarkıları çalacak.
Çok güzel.
Bizim için çok önemli. Çünkü aileler Almanya'da özellikle sürekli çalışan bir grubuz. Bu çalışmalarımızdan sadece hafta sonunda kalan zamanlarımızda alışveriş yapmak zorundayız. Ve bu zamanda da sosyalleşmek gerçekten bir mecburiyet oluyor. Eşler birbirleriyle konuşamıyorlar. Çünkü alışveriş yapmak stresli bir şey.
Evet.
Arabayı park ediyorsunuz, ihtiyaçlarınızı almaya çalışıyorsunuz, bütçenize uydurmaya çalışıyorsunuz. Çocuğunuzun bir temel ihtiyacı oluyor, tuvalete gitmek istiyor. İşte anneyseniz altını değiştirmeniz gerekiyor. Bütün bunları evet düşünerek böyle bir konseptle yola çıktık.
Tüm bunlar var burada.
Burası ilk mağazamız. Ayrıyeten de Gelsenkirchen etnik bir popülasyon olarak çok yoğun bir yer.
Hı hı hı.
Bu ayrı bizim için bir önem taşıyor.
Farklı şubelerde gelecek mi?
Tabii Hagen'ı Eylül veya Ekim'de açmayı planlıyoruz.
Aa, çok güzel.
Ayrıyeten çok başarılı olacağına inandığımız bir franchise modelimiz var.
Hı hı.
Çünkü market sektörünün mutlaka sahiplerinin işi yönetmesi gerektiğine inanıyoruz.
Evet.
Bunun için de Almanya genelinde franchise almak isteyen iş partnerlerine bakıyoruz.
Hı hı.
Gerçekten evet, gerçekten bu sektörde milyar, yüz milyarlarca euroluk firmalar var.
Buradan da duyurmuş olalım.
Ama hiçbir tanesi müşterilerine bu denli bir odak ve ihtimam göstermiyorlar.
Evet.
Bunun için de ayrıyeten bir baba olarak gurur duyuyorum. Bunu anlatma ve tanıtma fırsatı bize verdiğiniz için de çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz. Tekrardan hayırlı olsun diyelim.
Çok teşekkürler.
İzleyicilere biraz marketi gezdireyim ben.
Buyurun.
Hadi gelin.